Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere belayı deft etme yöntemini anlatıyorum. Bu yaptığımız size gelecek olan belaları uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde çizgi çizdiğim yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bizi Ercüment Hocam Instagram kanalından takip edebilir. Takip eden herkese hocam ben de ücretsiz yıldızname bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kara büyü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Büyü nedir? Üzerinize getiren olumsuzluklar. Büyü için yapmamız gereken nokta nokta yani çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün bu olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye mesaj atın. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.